Şu an bizi yöneten iktidara oy verir misiniz?
Hayır, vermem ben. Verdim de bin kere pişman oldum.
Neden? Nedir şikayetleriniz?
Neden oldum? Ne baksana hayat pahalılığına, millet ortalıkta. Bak biz emekli adam sürünüyoruz. Değil mi? Verdim ben 11 sene onunla beraberim. Beraber de gezdik. Oturdu kendisi bize anlatıyordu Üsküdar'da. Diyordu ki böyle vatandaşlarıma bakacağım diyordu. Bakması böyle mi oldu? Aş ekmek bize verecekti Sayın Cumhurbaşkanım. Yani biz onu şey gördük yani. Başımızın tacı gördük, baksana sürünüyoruz.
En çok da emeklilerden oy alıyordu aslında AK Parti. Ama emekliler çok mağdur oldu.
Önce alıyordu, çok iyi gitti ama sonunda da baksana bizi ne hala koydu. Geçim yapamıyoruz be. Tek başımıza geçim yapamıyoruz bak.
Abi kime vereceksin oyunu bundan sonra?
Belli değil, daha vermeyeceğim. Ağzım yandı, daha kimseye vermeyeceğim.
Peki size duyuyor olsaydı Cumhurbaşkanı ne söylemek isterdiniz?
Ne söyleme işte, görüyorsun ha bizim halimizi ne söyleyeceğiz. Sürünüyoruz da, bunun daha iyisi var mı? Biz çok tuttuk. 11 sene ben bu partideyim şimdi. Yine aynı devam ediyorum. Ama böyle değişti ya.
Etrafınızda oy kaybı gözlüyor musunuz AK Parti'de?
Tabii görüyoruz. Çok sıkıntıdayız yani. Tabii millet çok oy kaybetti bu. Bu gelemez ki. Millet kimi görse hep perişan. Kimse baksana. Millet sürünüyor. Cebinde kimsenin 5 kuruş parası yok. Çay parası yok. Ben kendi iş yerimde açıyorum bile kimse gelmiyor. Vergi de veremiyoruz.
Abi kusura bakma ama bak ben kristalle çalışıyorum. Kimsenin parası yok diyorsun ama orada herkes geliyor, yemeğini yiyor, her şeyini yapıyor.
Burası bakma, burası Arap bölgede.
Bak Arap bölge değil abi.
Ne? Tamam, tamam sen o kadar.
Dilencileri görüyorsun, Suriyelileri. Dur abi niye kaçıyorsun? Konuşuyoruz burada.
Tamam ben bu kadar.
Bir şey diyecektim ben sana ya. Şimdi abla ekonomiye falan kötü diyorlar ama kimse bilip bilmeden konuşuyor. Şimdi Lozan Antlaşması'nı biliyorsunuz. 2023'te bitecek. O bittikten...
Öyle mi?
Evet.
Lozan süreli bir anlaşma mı?
Evet.
Nereden biliyorsun süreli olduğunu?
2023'te bitecek abla.
Nereden biliyorsun?
Ya, öyle yazıyor.
Nerede yazıyor? Gösterir misin?
Araştırdım. Telefonum dükkanda.
Tamam, bekliyorum kaynağını. Benimkini vereyim, göster.
Aç abla.
Lütfen bana bir kaynak göster.
Yeraltı ve yerüstü madenlerimizi kullanamıyoruz abla.
Aha. O da mı Lozan'da yazıyor?
Abla abim de doğru söylüyor.
Evet.
Ben şahidim abi. Ben de şikayetçiyim.
Hayır hayır. Şimdi yorum yapıyor. Siz niye
Ben de
Doğru abi
gerekçe
onu diyorum
söylüyor.
gösteriyorsunuz?
yani siz.
Neyi savunuyorsunuz siz?
Lozan'da olmayan bir maddeyi söylüyor.
Hayır, neyi savunuyorsunuz? Adam gerekçe gösteriyor.
Evet, Lozan'da olmayan bir maddeyi söylüyor.
Hayır.
Hayır yani siz neye karşı?
İfadesini sunuyor. Neyin
Tarihten bahsediyorum, tarihten.
Tamam tarihten bahsediyorsunuz ama başka partiyi kötülemeye çalışıyorsunuz.
Tarihten bahsediyorum. Halkı doğru bilgilendirmenin peşindeyim.
Hayır hayır.
Ya oy toplamaya çalışıyorlar abi.
Bu hak doğru.
Oy mu toplamaya çalışıyorum? Gösterecektin Lozan'ı, niye gittin? Gel. <laughs> Gel gel. Tamam.
Konuşturmuyorsun ki adamı.
Telefon al da gel.
Konuştursana onu ya.
Tamam, o kaynağını getirsin.
Konuştur.
Kaynağını getir, kaynağını getir.
Sen kaynak arıyorsun. Ne kaynağı arıyorsun? Sen kaynak mısın?
Lozan nerede gizli maddeymiş?
Sen kaynak mısın?
Nerede süreliymiş?
Siz kaynak mısınız? Siz kaynak mısınız?
Onu arıyorum. Sen kimsin? Sen kimsin?
Siz kaynak mısınız? Siz sadece röportajını yapın, çekip gidin.
Sen kimsin?
Ya bırak Allah aşkına.
Tamam, röportajımı yapıyorum zaten. Sana mı soracağım? Sana mı soracağım?
Recep Tayyip Erdoğan. Tekrar diyorum. Recep Tayyip Erdoğan.
Evet evet. <laughs> Evet evet.
Genel olarak zeka seviyesi böyle olan insanların oylarının rengi bu oluyor arkadaşlar. O kaynak getirsin, bekliyorum ben onu.
Kaynak getirilecek bir şey yok. Lozan hiçbir zaman süreli değildi ve süreli de olmayacak.
Ama süreli bir anlaşma olmadığı halde süreli olduğunu iddia ediyorlar. Neden? Nereden çıktı bu iddia?
Ya. Şöyle diyeyim, 2023'te her şeyini düzeltmeye çalışacaklar ya da kaybedecekler doğruya doğru. Ben lise öğrencisiyim. Şu an cebimde cüzdanımı göstereyim, sıfır, hiç param yok. Dışarı çıktım, kıyafet almaya geziyorum, hiçbir şey alamıyorum. Şurada Defacto'da bir tişört alayım dedim, 130 lira.
Kaç yaşındasın?
16 yaşındayım.
2023 oy kullanamıyorsun bir yaş.
Kullanamıyorum.
Peki kullanabilecek olsaydın?
Kullanabilecek olsaydım ben yıllardır Mustafa Kemal Atatürk'ü savunurum. Savunmaya da devam ediyorum. CHP'ye oy verirdim.
Yarın erken bir seçim olsa şu an bizi yöneten iktidara oy verir misiniz? Neden verirsiniz? Neden memnunsunuz?
Ben biraz şöyle söyleyeyim.
En beğendiğiniz yön.
Nasıl derler? Yani bazı şeyler paradan değerli şeyler var. Örneğin bir askerimiz, bir şeyimiz, şuyumuz, buyumuz. Yani ne bileyim bu bakımdan dolayı veririm. Ne ya?
Nasıl yani, ne alakası var? Partinin mi asker?
Hayır hayır şöyle. Bundan yıllar önce siz babam askerdi benim. Şehitti. Şehit oldu.
Şehit olsunuz. Başınız sağ olsun, mekan cennet olsun.
Allah razı olsun. Şimdi babamın bana anlattığı şeylerde şunu biliyorum. Biz silahımıza mermi takmıyorduk. Öylece boş silahla bekliyorduk diye. Yani bazı her şey para değil. Tamam ülkemizin durumu biraz sıkıntılı olabilir. Yani alım gücümüz düşmüş, paramız yere düşmüş olabilir ama yani vatan gittikten sonra, millet gittikten sonra bir Suriye gibi olursak, bir Irak gibi olursak olmaz.
Ama işte şunu soruyorum, bir şehit oğlusunuz siz. Bu vatanın tek bir partiye emanet edilmeyeceğini bilirsiniz zaten. AK Parti giderse başka parti gelirse vatan mı gider?
Tamam ne yapalım o zaman? Tamam Selahattin Demirtaş'ı getirelim. Selahattin Demirtaş'ı
Selahattin Demirtaş demiyorum zaten, o değil.
getirelim.
Hani vatan mı gider başka bir parti gelirse?
Gider yani.
Gider mi?
Şöyle bir şey tamam yani o parti bu parti diye ben şey yapmıyorum. Kesinlikle bir tane böyle şeyleri var mı? Projeleri var mı? Bir tane ekonomi için sunduğu proje var mı?
Var.
Kim var?
2 yıllık İYİ Parti mesela, bilmiyorum takip ettiniz mi? Armageddon...
Kocasına orada burada bağıran adam, kadından ne hayır?
Ne yapan kadın?
Kocasına bağıran adamdan ne hayır gelir?
Nasıl yani? Ne bağırması?
Ya onu görüyoruz haberlerde, kocasına çek git lan diyor sen buradan. Böyle yani böyle konuşan insan ülkeyi nasıl yönetecek size? Ya eşine
Kocasıyla arasındaki şeyden size ne ki anlamadım.
olur mu, ne demek bize?
Tayyip Erdoğan da çocuğun kafasına vurmuştu mesela mikrofonla.
Biz.
Çocuğun kafasına, bir çocuğun kafasına vurmuştu Tayyip Erdoğan da Tayyip Erdoğan da mikrofonla bir çocuğun kafasına vurmuştu.
Ne yapak? Nasıl edek şimdi?
Ona gelince ne yapalım?
Ya şimdi bacım bak, tamam mı? Her şey para değil bak. Bizim bu
Bizim için para demedim.
Söyle. Hayır hayır.
Hayır hayır hayır, röportaja dahil olmayın.
Hayır canım hayır ya, gerek yok gerek yok.
Dahil olmayın. Röportajdayız. Sonra konuşursunuz. Ben şu an röportajdayım. Siz dahil olmayın.
Bacım görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim. Hayır, röportajımı böldünüz. Geldiniz, röportajı böldünüz.
Biz abla biz hep yardımcı olduk ya.
Böyle olduğu zaman
Hani yardımcı olmaya çalışırdık.
yapmıyorum.
Yardımcı oluruz yani dedik ama.
Bu yardımcı olmak değil ama
Ama ben onun gibi değilim farkındaysan öyle. Pardon kusura bakma. Ama dik dik bakıyor Kürt galiba o. Teröriste
değil mi? Seyit oluyormuş o Kürt dediğin. Yarın erken bir seçim olsa şu anki iktidara oy verir misiniz?
Tabii ki vermem.
Neden vermezsiniz? Nedir şikayetleriniz?
Yani öncelikli olarak ekonomik sıkıntı ve adaletsizlik yani. Ülkede bir gelir adaletsizliği var. Ayrıca ekonomik sıkıntılar zaten bizi boğuyor artık. Yani bu ülkede yaşamak bizi biraz boğduğu için o yüzden bu iktidara vermem. Ama tabii gelecek kişi de önemli. Öncelikli olarak karşı taraf kimi çıkaracak onu da önemli. Ona göre bakacağız artık ama erken seçim bence olmalı yani.
Sizin peki görmek istediğiniz karşısındaki bir aday var mı kalbinizden geçen?
Mansur Yavaş yani çıkarsa bence tüm ülke seferber olur. Yani bütün gençler de seferber olur. Herkes onu istiyor. Ha, bence çıksın desin artık yani. Ben geliyorum desin yani artık bence de.
Ben de sokakta çok
Aynen yani çıksın desin ki yani ben çözeceğim bunu. Benim ekonomik politikam bu. Yani ekonomik olarak paketlerim var. Ben bunu böyle çözeceğim desin yani. Artık çıksın herkes. Hani bir çözüm bulunması lazım çünkü artık ülkenin geldiği durum, gelir adaletsizliği, yolsuzluk, adaletsizlik. Yani canımızı yeterince sıktı artık ya. Yani bir de Türk milleti hani hiç ses çıkarmıyor, kimse de ses çıkarmıyor. Herkes artık korkuyor. Biz de korkuyoruz. Yani ne olacağı belli değil. O yüzden en önemlisi yani artık birisinin çıkıp bunları ben çözeceğim demesi. Bizim rahatlayacağımız konu o olur yani.
Teşekkür ediyorum, ağzınıza sağlık. Yarın erken bir seçim olsa şu an bizi yöneten iktidara oy verir misiniz? Bir düşünür müsünüz? Emin mi olamadınız?
Yok, ben anlamadım ne dediniz.
Yarın bir seçim olsa, erken bir seçim olsa şu an bizi yöneten iktidara oy verir misiniz?
Veririm.
Daha önce de veriyor muydunuz?
Daha önceden de veriyordum.
Vazgeçmediniz.
Vazgeçmem.
Bir sıkıntı yaşamıyor musunuz şu an? Gidişattan memnun musunuz?
Ya bu dünya genelidir bu. Türkiye geneli değil bu. Bu sıkıntılar tabii.
Ama aynı mı dünyayla?
Ne kadar dünyanın enflasyon ortalaması mesela? Biliyor musunuz hiç?
Yok.
Mesela Almanya'da %8 oldu enflasyon. Rekor kırdı dediler. Orada kıyametleri kopardılar. Bizde %75 oldu. Mesela Rusya ve Ukrayna savaşta, onlarda %16 enflasyon. Bizde %75 savaşta değiliz.
Ama şimdi bunu da size söyleyeyim. Yani şu anda yani Tayyip,
Yani dünyanın 4 katı kadar neden etkilendik sizce biz bu krizden?
şimdi bu hani Tayyip Bey'den başka yani onun karşısında ben aday göremiyorum yani. Aday yok yani.
Yani aslında şikayetleriniz var ama farkındasınız ama başka birini mi, alternatif mi göremiyorsunuz?
Alternatif göremiyoruz. Ondan
O kadar parti var, o kadar adam var Türkiye'de. Biz 80 milyonluk ülkeyiz, yok mu içimizde kimse? Yoksa zaten Tayyip Erdoğan kimi kurtarıyor o zaman?
doğrudur. O da haklısınız. Doğrudur. Doğrudur. İnşallah Allah sonumuzu hayretsin. Hani gerçekten yani çok sıkıntılar oluyor şu anda.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Emekli maaşıyla geçinmek kolay mı şu an? Zor mu? Nasıl?
Çok zor. Zor.
Temmuz'da bir iyileştirme bekliyor musunuz?
Ama bekliyoruz ama zamlar şu anda daha yani şey gelmeden zamlar geldi yani. Zam <laughs> ya da müjdesi.
Müjdesi gelmeden. Peki Cumhurbaşkanı sizi duyuyor olsaydı şu an ne söylemek isterdiniz?
He? Ya duyuyor olsaydı yani yani bu yani ülkeye bir çözüm yapmaları lazım yani en azından yani bu halkımız yani şu anda zor durumdadırlar yani. Bir çözüm lazım bu ülkeye.